Allah'ın verdiği kaynak suyunu evinde kullanmak için bidonlara dolduran vatandaşlara tepki geldi. Akıl alır gibi değil. Çat kasabasında bazı vatandaşlar hiç durmadan akan yeraltı kaynak sularını doldurup evine götürmek isteyen kişilere tepki gösterdi. Hal böyle olunca Allah'ın verdiği kaynak sularını vatandaşların evlerine götürmesinde ne gibi bir rahatsızlık duyulabilir sorusuna bu tepki gösteren vatandaşlara iletildi. Boşuna derelere akana kadar bizim bidonlara akar deyip tepkisini dile getiren su dolumu yapan vatandaşlar akıl alır gibi değil. İnsanlar ne zamandır bu kadar kibir sahibi olmuş? İslam dinimizde kardeşlik, dayanışma bu mudur yani? Boşa akan suyu kıskanmak nedir? Başımıza gelen felaketler gerçekten tam manasıyla bunu anlatıyor. Tıpkı ey insanoğlu siz azıttınız, siz ne yaptığınızı bilmiyorsunuz der gibi dediler. Bu su dolumlarına tepki gösteren bazı Çat kasabalı vatandaşlar ise dışarıdan gelenler zaman zaman otuzu geçkin bidon getiriyor. Hal böyle olunca çeşme başlarında yoğunluklar oluyor. Bizler Çatlı olmamıza rağmen kendi köyümüzün suyunu dolduramıyoruz. Ya çeşmeye Çatlılar geldiği zaman sırada beklemeyelim diye yazılsın ya da dışarıdan gelenlere su doldurtmayalım dediler.